Moonlife adlı TikTok hesabında bir dizi video paylaşıldı. Videoları izleyen insanların yaptıkları yorumlara bakacak olursak, az sonra izleyeceğimiz videoda kaydedilenler birçok ebeveynin de başına gelmişti. Bir anne küçük çocuğunun sürekli gecenin belli bir saatinde uyanarak oyuncaklarıyla oynamaya başladığını duyuyordu. Bunu yaparken aynı zamanda biriyle de konuşuyordu. Çocuğunu geceler boyu oda kapısının arkasında büyük bir korkuyla sessiz sedasız dinleyen anne bu duruma bir son vermek isteyince bir kamera alıp odaya kurdu. Kameraya yansıyacaklar gerçekten de hiç normal şeyler değildi. Videoda kameraya yansıyan ve uzun dakikalar boyunca da kadrajdan çıkmayan beyaz, yarı saydam bir silüet var. Çocuk doğrudan onunla mı konuşuyor bunu anlayamıyoruz. Ama onu görüyor veya en azından hissediyor gibiydi. Hatta beyaz silüetin orada olmasına alışmış gibiydi. Silüet bir köşede durmuş çocuğu seyrediyordu. Onunla oyun oynamak ve vakit geçirmek ister gibi bir görüntüsü vardı. Şimdi de farklı bir gece kaydedilmiş kayda bakalım. Bu defa da silüeti beyaz yarı saydam bir insan görünümlü figür olarak değil de uçan beyaz bir küre şeklinde görüyoruz.
Çocuk her gece yaptığı gibi gecenin bir vaktinde uyanmış ve sanki biriyle birlikte oynuyormuş gibi eğlenmeye, konuşmaya başlamıştı. Diğer gecelerde de bu durum veya benzerleri devam etti mi bunu bilmiyoruz. Ancak bu videoyu izleyen ve bu videonun çekildiği yere yakın yaşayan diğer anne babalar kendi çocuklarının da aynı şekilde gece yarısı uyandıktan sonra biriyle eğleniyormuş gibi sesler çıkardıklarını yazdılar. Hatta bazı anne babalar odaya girdiklerinde bir sülüetle karşılaşırız korkusuyla kapıyı açıp içeri girmeye bile cesaret edemiyordu. Bu videonun kaydedildiği yere yakın yerlerde yaşanması, oralarda dolaşan doğaüstü bir varlığın olduğunu işaret ediyor olabilir. Siz bu yaşananlar hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ancak kaydedilenler gerçekten de tuhaf. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler, gece ikide kapımızı çalan yüksek bir ses bizi uyandırdı başlığıyla paylaşıldı. İsmi açıklanmayan bir mahallede uzun geceler boyunca korkunç bazı olaylar yaşanıyordu. Bazı evlerin kapısı gece iki civarlarında çalınıyordu. Ancak ev sahipleri kapıyı açtıklarında kapı arkasında kimseyi bulamıyorlardı. Pencerelerin kırıldığını iddia edenler bile oluyordu. Bu olayların çoğu polis arama kayıtlarına da geçmişti. Çünkü kapıyı açmaya cesaret edenler olduğu kadar buna cesaret edemeyip polisi arayanlar da vardı. Mahalle sakinlerinin iddialarına ve yerel polis kayıtlarına göre yaşanan bu gizemli ve ürpertici olay tam on bir gün boyunca devam etmişti. Şimdi izleyeceğimiz görüntülerde o mahalledeki bir evde tek başına yaşayan bir adam tarafından kayda alındı. Ve ilginçtir ki bu kayıt olayın son günü, yani on birinci günde kayda alınmıştı. Bu mahallede rapor edilen son vaka buydu. Şimdi o anları izleyelim.
Adam şiddetle ve ısrarla çalınan kapıyı açtığında görüyoruz ki arkada kapalı olan başka bir kapı daha var.
Adam şiddetle ve ısrarla çalınan kapıyı açtığında görüyoruz ki arkada kapalı olan başka bir kapı daha var. Bu da demek oluyor ki içerideki kapının vurulması için önce dışarıdaki kapının açılması lazımdı. Bu da olayı kurgu yapmaktan çıkaran küçük ama önemli bir detaydı. Pencereden dışarı bakan adam dışarıda kimsenin olmadığını söylüyor. Ancak zaten çalınan kapıların olduğu yerde biri varsa bile bu kişi veya bu şey pencereden görünen dış kısma birkaç metre uzaklıktaydı. Kısacası pencereden görünmemesi normal. Mahallelilerin de bahsettiği şeyler aşağı yukarı bu videoda kaydedilenle aynısı. Çoğu yaşadıklarını yerel polise detaylıca anlatsa da kimse o korku anında video çekmeyi düşünmemişti. Mahalle ismi ve olayın kaydedildiği kasaba hakkında bilgiler verilmese de elde ettiğimiz tüm argümanları size aktardım. Yerel polise açılmış telefonlardan herhangi birinin ses kaydını bulursam bunu ilerleyen videolardan birine yerleştireceğim. Kapıyı çalan şeyin gerçek bir insan olduğunu söyleyenler de vardı, onun bir doğaüstü yaratık olduğunu söyleyenler de. Açıkçası daha fazla videoya veya ihbar kayıtlarına ulaşmadan ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Fakat her şeye rağmen gerçekten de mahallelilerin yaşadığı olayı düşününce on birinci gece kaydı alınan bu videoyu izlemek beni oldukça gerdi. Siz de kendi düşüncelerinizi aşağıya yazarak bana bildirin. Evet, şimdi izleyeceğimiz videoya psikolojinizi oldukça iyi bir şekilde hazırlayın. Bazılarınız hazırladığım videoların altında yorum olarak Deep Web'ten video almamı istediğinizi yazıyorsunuz. Bunun YouTube kuralları açısından imkansız olduğunu söylemeliyim. Ancak internetin karanlıklarından daha ulaşılabilir olan üst tabakasına çıkmış bazı videolar var. Şimdi sizlerle birlikte o videolardan birini inceleyeceğiz. Cadı olduğu söylenen bir kadının ölmüş halini görüyorsunuz. Az sonra kadraja girecek olan insanlar ise o kadının aile bireyleri. Aile üyelerinden bazıları içeri girerek uzunca bakıyorlar. Bazı garip hareketlerde bulunuyorlardı. Fakat şöyle de bir şey var, iddiaların aksine içeri girenlerin tamamı kadının aile bireyleri değildi. Yaşamında büyücülükle uğraşan ve cadı olduğu söylenen bu kadının yaptığı büyülerle kendisine bağlamış olduğu insanların da içeri girenler arasında yer aldığı söyleniyor. Görüntüler Japonya'da kaydedildi. Ancak Japonya'nın tam olarak neresinde olduğu hakkında hiçbir bilgi yok. İzlediğimiz bu görüntüler internet alemine ilk atıldığı yıllardan günümüze kadar birçok komplo teorisine maruz kaldı. Reddit platformunda aylar boyunca tartışıldı. Görüntüdeki bu insanların yaptıkları şeylerin cadıların ölümünden sonra gerçekleştirilen bir ritüel olduğu düşünülüyor. Video ilk saniyeden beri insanı oldukça geren görüntüler içerse de saniyeler ilerledikçe bunun dozu da artıyor. Videonun bir yerinde kapı açılıyor ve içeriye bir kadın giriyor. Bunun normal olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak içeri giren kadının yerde cansız bedeni duran kadının kendisi olduğu söyleniyor.
İzlediğimiz bu görüntülerin gizemli oluşu yetmezmiş gibi üstüne bir de kadın içeriden çıktıktan sonra yerde duran bedenin üzerindeki örtülerin hareket etmesi ekleniyor. İşler bu saniyeden sonra çok daha ürpertici bir hal alacak. Videoyu inceleyen bazı uzmanlar bunun İspanyol kültüründen gelen ve son ziyaret adı verilen bir ritüel olduğunu düşünüyorlar. Bu ritüel ile birlikte ölmüş olan kişinin kendisi de bedenine veda etmek üzere içeri girebiliyordu. Tabii bunlar inanması oldukça güç olan varsayımlar. Açıkçası ben gerçeklerin bu tahminlerden çok daha uzak olduğunu düşünüyorum. Fakat tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Son kişi içeri girdikten ve çıktıktan sonra yerde duran şeyin üzerinde kırmızı bir şey yayılmaya başlıyor. Önce o anları izleyelim.
Videoyu yayınlayan kaynağın verdiği bilgilere göre yerde duran cansız beden o günden sonra bir daha bulunamamıştı. Kasaba halkının üzerine kabus gibi çöken o cadının yeniden firar ettiği yazıyor. Hükümet son ziyaret adı verilen ritüeli yasaklamıştı. Fakat bu ritüeli gerçekleştiren görüntüdeki bu insanlara tutuklama emri çıkmıştı. Fakat hala yakalanamadılar. Bu olayın o dönemlerde yerel gazetelerde de yayınlandığını söylemeliyim. Videoda yaşananlar hakkında daha detaylı bilgilere ulaşabilirsem veya farklı kaynaklardan farklı bulgulara ulaşabilirsem aynı görüntüleri ilerleyen videolardan birinde daha kullanarak size yeni elde ettiğim bilgileri de aktaracağım. Bu görüntülere kimin erişip internet aleminde yaydığı bilinmiyor. Bu konuda da iddialar var. Çünkü videoyu yayınlayan kaynağın cadının ta kendisi olduğu söyleniyor. Yeniden firar ettiğini bu şekilde kasaba halkına bildirmiş oluyordu. Açıkçası bu videoda izlediklerimiz hakkında çok fazla bir şey düşünemiyorum. İzlediğimiz görüntüler ve iddia edilen durumlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu video için teorilerinizi merak ediyorum. Mutlaka aşağıda benimle ve herkesle paylaşın.
Genç kızın gece yarısı başına gelen olaylar sizi gerçekten de ürpertecek. Genç kızın söylediğine göre arkadaşına uzunca bir şey anlatması gerekiyordu. Telefon kamerasını açtı ve videoyu kaydetmeye başladı. Kendi evinden oldukça uzakta bir tatil yerinde otelde kalıyordu. Otel odasında kaydedeceği videoda kadraja hiç hesapta olmayan biri daha girmişti. Videodan kesitleri birlikte izleyeceğiz ancak videonun sesinin olmadığını şimdiden söylemeliyim. Burası önemli çünkü genç kızın o anda o şeyi fark edip etmediğini bilmiyoruz. Kafasına maske geçirmiş bir insan da olabilir veya görünümü zaten bu şekilde olan doğaüstü bir yaratık da olabilir. Ses yok ancak görüntüden şunu anlayabiliyoruz ki genç kız gayet mutlu bir şekilde gülümsüyor. Bu da demek oluyor ki arkada duran şey her neyse ya sadece kameraya görünüyordu ya da genç kızın arkasında oldukça sessiz bir şekilde bekliyordu. Bunun tam olarak neyin nesi olduğunu bilmiyoruz ancak bazı montaj uzmanlarının videoyu incelemesi sonucu bu videoda herhangi bir oynama veya montaj olmadığını biliyoruz. O şeyin ne olduğu hakkında birçok teori ortaya atıldı. Ancak videonun devamına ulaşamadığımız için bu teorilere de girmeyeceğim. Siz kendi düşüncelerinizi aşağıda mutlaka benimle paylaşın. Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.